Of, ne kadar da sıkıcı bir gün. Ne yapacağım ben bugün böyle? Of, kimse de yok. Koca evde yalnız başıma kaldım. Oh, hayır hayır. Her gün Alişlere gidiyorsun Romeo. Olmaz. Bugün gitmemen gerekiyor. Hayır hayır. Gitme. Tut kendini. Gitme gitme. Romeo'yu mu çağırsam acaba? O da gelir mi ki bilmiyorum. Her gün buraya gelmekten belki de sıkılıyordur. Neyse, hiç söylemeyeyim şimdi. Romeo dön Romeo. Oo, bak Aliş seni çağırmadı zaten. O yüzden gitmene gerek yok. Gitmemelisin. Ama kendimi tutamıyorum. Gitmek istiyorum. Dürt dürt. Aa, zil çalıyor. Acaba kim geldi? Kim geldi? Vuuu. Ben de bunu istiyordum Aliş zaten. Ama gelirken çok heyecanlandım. Belki beni istemiyorsundur diye düşündüm. Ne? Öyle şey mi oldu Romeo? Ben seni her zaman isterim. O ne demek öyle? Ne bileyim, her gün buraya geliyorum ya. O yüzden. Hayır, hiç böyle düşünmemelisin. Ben seni çok seviyorum. Ne oynayalım? Sanki benim birazcık karnım acıktı. Öyle mi? Hadi o zaman gel mutfakta bir şeyler hazırlayalım. Gel bakalım. Mutfakta neler yapabiliriz? Tehlikeli olmadan bir şeyler hazırlayalım. Güzel bir şeyler yaptık. Baksana çorba. Hadi tadına bakalım. Hadi Romeo sen de. Ne kadar da lezzetliymiş bu. Harika. Peki bunu hangi tariften yaptın sen? Bu benim özel tarifim. Hiç kimseye sırrını veremem. <laughs> Oo, tamam tamam o zaman olur. Ben buraya gelince bana hep bundan yap, olur mu? Tamam Romeo. Nasıl istersen. Aa, sen nereden çıktın Tospik? Ben seni uyuyor zannetmiştim. Yaşasın. Aa, sen uyumuyor muydun Tospik? Niye buradasın? Aa, ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Ben de hiçbir şey anlamıyorum gerçekten. Karnın mı acıktı? Öyle mi diyor? <laughs> Tamam tamam. Sana hemen yiyecek bir şeyler getireyim. Aa, al bakalım. Sana marul getirdim. Marulu çok seversin. Ye bakalım.
Ne diyorsun anlamıyorum. Teşekkür falan mı ediyorsun? <laughs> Sanırım teşekkür ediyor. Ay ne kadar da sevimli bir tospiksin sen böyle. Teşekkür etmeyi sen mi öğrettin Aliş? Sanırım ben öğrettim. Hadi birazcık yemeğinden ye bakalım. Utanmana gerek yok. Romeo da bizden. Ay seni izleyebilir miyim? Çok tatlı görünüyorsun. Ay kaplumbağalar çok tatlılar. Ama çok yavaş hareket ediyorlar bunlar böyle. Of benim canım sıkılır. Hadi ye şunu bir an önce. Romeo sen yine de öyle söyleme. Belki de alınabilir. Aa tamam bir şey demedik canım. Baksana hala hareket edemiyor ki. Hadi bakalım Tospik biraz hareket hareket. Of neyse. Hadi bakalım biz başka bir şeyler oynayalım. Odana çıkalım mı? Vut. Vut. Ama kaplumbağayı orada bıraktık. Aa, ama ne yapalım? O da bizimle pek oynamak istemiyor gibi. Hayır hayır o öyle biri değil. Sadece birazcık yavaş bir hayvan. Ne yapabiliriz ki? Onu da öyle kabul edeceğiz. Tabii tabii bir sıkıntı yok. Ama burada şimdi oyun oynayabiliriz. La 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 la. Ne yapıyorsun Romeo? La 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 la. Ne oluyor öyle? <laughs> Ay başım döndü. Ben senin gibi bilmiyorum. İşte böyle. Hadi sen de dene. La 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 la. Böyle mi? La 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 la. Evet işte tam olarak da böyle. <laughs> Çok komik oldu. Oh. Ben de bari gideyim şurada birazcık başka bir şeyler bulayım. Hep marul veriyorlar bana, hep marul veriyorlar. Of, gideyim bakayım şuralarda neler varmış. Romeo sen birazcık burada bekle. Ben bir Tospi'ye bakayım. Ay oralarda ne yapmıştır acaba bilmiyorum. Bekle tamam mı? Aa, nerede bu Tospik? Burada yok. İnanmıyorum. Nereye gittin Tospik kaşla göz arasında? Aa, işte buradasın. Seni gidi Tospik. Bak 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 bir de nerelere gitmiş. İnanmıyorum sana. Gelsene bu tarafa birazcık. Korkma korkma. Mutfaktan bir şeyler mi yemek istedin? Ay çok tatlı değil mi bu? Romeo biliyor musun ne oldu? Tospik kendi kendine mutfağa gidip bir şeyler yemeye çalışıyor. Çok tatlı bir görsen. Aa inanmam. Gerçekten kendisi mi gitmiş mutfağa? Evet evet kendi kendine gitmiş. Gel de gözlerinle gör. Aa tamam hadi gidelim. Baksana işte geliyor. Ay çok tatlı bir şekilde geliyor. Sen bir de benim kaplumbağama tembel yavaş diyorsun. Hiç de değil. Bak bak çok tatlı çok tatlı.
Gel bana, gel bana kaplumbağa, nereye gidiyorsun Tospik'im? Dikkat et, aşağısı uçurum. Nereye gideceksin bakalım? Evet. Aa, uçurum olduğunu fark ettin değil mi sen de? Çok akıllısın ama Tospik. Hadi o zaman yan yan gidebilirsin. Evet, <laughs> işte bu şekilde çok akıllısın. Düşeceğini anladın ve hemen yön değiştirdin. Aa, dur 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 dur, havuza gitme. Havuza düşersin. Yüzme biliyor musun ki sen? Ay inanmıyorum. Şimdi düşecek. Pop pop pop, şimdi düşüyor. İşte. Wow, işte Tospik suya girdi. Ne yapacaksın şimdi Tospik? Yüzmeyi de biliyormuşsun. Vay canına, inanmıyorum sana ben. Vay vay vay, güle güle Tospik. Hoşça kal. Ah, ne yapalım? Kendi kendine hareket etmeyi seviyor. Birazcık onu yalnız bırakalım. Evet. Oo Alişciğim, artık benim gitme zamanım geldi. Tamam arkadaşım. Olur, hava kararmadan evine git. Evdekiler seni merak etmesin. Doğru söylüyorsun. Kendine iyi bak. Bugün için çok teşekkür ederim. Tospi'ye çok selam söyle. Allah'a ısmarladık. Güle güle. Tospik kendini aşağı atmaya çalışıyor sanırım. Tospik düşersin, dikkat et. Hadi in bakalım, ne yapacaksın? Hop geliyor geliyor geliyor, hoppala. Ve Tospik kendini en son aşağıya attı ve yolunu buldu. Hoşça kal Tospik. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.